Gırgıra bak be, nasıl dövüşüyorlar be, aslan bunlar be namussuzum. Bak bak bak.
İşte bizim Hazret. Nasıl buldun?
Bilmem, anlamam bu işte.
Kavganın peygamberidir. Bir gün iskelede tek kelle 11 tane hergeleyi ipi kopmuş tesbih gibi dağıttı. Gözümle gördüm.
Lan bir daha karşıma çıkarsanız gözünüzün yaşına bakmam, gebertirim!
İsmail!
Anlaşmamız bu muydu köpek herifler?
İsmail!
Vay Hıfzı Baba! Öpeyim!
Ben de seni öpeyim. <laughs>
Hangi rüzgar attı seni buralara?
Poyraz, ortalığı harmanladın gene. Bak! Dur, ne yapıyorsun?
Ha? Senden mi yoksa?
Tabii, o bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimiz ya.
Çok affedersin abicim, kusura bakma, oldu bir hata.
Tanıtayım, Ali Bey muhterem biraderimiz.
Memnun oldum, bendeniz de Kadırgalı İsmail.
Abi be, kıyak dalga be! Ben de öğrensem şu kavga davasını ha?
Ne demek oluyor bu kavga davası?
İcabı vaziyet dolayısıyla en hızlı ve de en hardallı cihetinden kavga öğrenmek istiyor Ali Bey kardeşimiz.
Mümkünse rica edeceğim.
Emrin baş üstüne. Ama Hıfzı Baba, lakin malum kavga biraz kabiliyet ister.
Çalışırım, güveniyorum kendime. Hangi işi tutsam koparırım.
Aslında koskoca bir ilim adamıdır.
Üniversitede sporla da uğraşmıştım.
Spor dediğin nane, muhallebi oyunu be abi. Lakin ille de ders dersen...
De abi de. Ha.
Derim.
<laughs> Diyoruz tabii.
O zaman tecrübesi bedava.
Amma da karanlık fal ha!
Enayi falda öyle denmez. Yüreğin kabarmış denir.
Biraz orijinal şeyler söyle de sıkma canımı. Yüreğin kabarmış. İçinde garip bir şey var. Sanki bir şeyler olacak gibi bekliyorsun, huzursuzsun. Biri, bilmediğin biri kuyunu kazıyor sanki. Bir düşmanın var. Öf, sıkıldım, yeter!
Kardeşimize.
Bilek gücün iyi, beni bile rahat harcarsın vallahi.
<laughs> Yok canım.
Boynuz kulağa geçer derler abi, ne haber?
Silahtan çakar mısın?
Yok. Çakı bile kullanmadım.
Battı balık, başladık bir işe, tekmil olsun.
Onun da piri Laz İlyas'tır Hıfzı Baba.
Hay hay alay!
Nasıl? Bu nasıl?
Helal olsun abi, konuşturdun tabancaları.
Sen ne dersin Lazoğlu?
Enki validemin doğu salinde, peder merhumun kirav kirav silah patlatmasıyla doğmuşum. Penkim er çeşitli veri bülbül gibi konuşturayrum. Vallahi bu nişan durumu karşısında acemi kalmışım be biraderim.
Sağ ol İlyas Reis.
Oo, buyurun, hoş geldiniz avukat bey. Ali abim içeride.
<laughs> Tamam oldu.
Oh, buyurun, hoş geldiniz Zeki Bey.
Hoş bulduk efendim. Emriniz yerine geldi. Arsayı dediğiniz en iyi fiyata sattım, 107.000 lira. Buyurun çekiniz.
Teşekkür ederim.
Abi, arsa pederden kalan son malındı. Niye sattın?
Her yönden kuvvetli olmak için.
Savaş başlıyor mu?
En mühimi kumar talimi, daha çok ders ister.
Avukat beye içki ikram et Yalçın. Kumar talimi devam eder Hıfzı Baba. Bir sürü eksiklerimiz var. Önce giyim kuşam.
If the music make you move, 'cause you can dig the groove, Groove on.
Hey! Hıfzı Baba, güreşiyor musun, dans mı ediyorsun?
Bu yaştan sonra bu da mı gelecekti başımıza? <laughs>
Hey, hey, dans dediğin böyle olur Ali abi, ne haber ya?
Devam.
Böyle yapacaksın, sonra kıvıracaksın.
Ay!
Böyle, hay yap, hop hop hop!
Ay!
Haydi yavrum, kıvır kıvır!
Olmuyor, öteki ayak!
Boş ver ayağına, dansına bak kızım sen, oho, çalkala kıvır kıvır hop!
Aman!
Hadi hop!
Sen bu işi beceremeyeceksin.
Olur olur olur.
Sevdiğiniz kız kim bilir ne kadar mutludur.
Sadece düşman olduğum bir kız var o kadar.
Gene nem var Alev?
Sıkılıyorum.
Aşksızlıktan, her şeyinle süper modern bir kızsın da aşka gelince niye böyle geri kafalısın ha?
Ha, Alev geri kafalı değil, vahşi! Belki de erkek düşmanı.
Sadece sevebileceğim erkek çıkmadı karşıma.
Ama kimse senin ne tip erkekten hoşlandığını anlayamadı.
Ben de bir bilsem aradığım erkeği.
Heh, onu da sabık nişanlın Öztürk gibi denize atarsın.
Eğer sizlere benzemezse, belki de karşısında diz çöküp yalvarırım.
Arkadaşımız bu işte yeni ama çok kabiliyetli. Üstadımıza göster bakalım numaralarını. Eğer o tamam derse bu iş oldu demektir. Heyecanlı mısın evlat?
Sadece hırslıyım. Çünkü öbür öğrendiklerim teferruattı. Kumarsa öldürücü silahım olmalı.
Buldun.
Çok iyi.
Bütün numaralara lüzum yok, bu kadar yeter.
Savaşa hazır mıyım?
Hazırsın ama bir de bir iki bitirimhanede imtihan verirsen diplomayı alırsın.
Peki gidelim.
Yo, bu bey kılığıyla giderse kefen çiçeği diye maytaba alırlar. İlkin tebdili kıyafet.
Sekizli abi, şansına küs.
Ulan inek arabası, doktorlu kağıtla oynayıp kazandın. Paralar benim.
Nasıl olur sekizli be, dur be!
Kaldırın şu molozu.
Helal olsun abi.
Ay Hıfzı Baba, kumara tövbe edelim, mübarek cemaline hasretlik kaldık ya.
Sağ ol, sağ ol.
Ha ha! Benden korktuğu için gelemez. Zira onun oyunu kuvvetliyse benim bileğim. Ha ha ha!
Sonunda zorla da olsa otururdum paraya ama her kuşun eti yenmez. Bak! Senin gibilerin alayına mevlüt okutacak bir arkadaş.
Külbastı Ali bendeniz. Sinop hapishanesinden.
Buyur.
Geç otur.
Ben Mezba Cemal'in kulağında yumurta pişirmiş adamım. Ha ha! Bize gazel sökmez. Peşin söylemesi, masaya oturan peder merhum olsa hiç yani, alırım cüzdanını.
Dikkat et de bu arada paranla birlikte ciğerini de sökmeyeyim.
Anlaşılan bu iş ya karakolda bitecek...
Ya da hastanede.
Şansına rahmet ahbap. Ama ben alırım.
Telaşlanmayın, oturun, oturun beyler, oturun, siz de oturun, kavga bitmiştir.
Nasıl? Diplomayı hak ettik mi hocam?
Hem de Yaldızlı tarafından.
Sen bu marifetle iftara bile geçersin abi ya. <laughs> Eyvallah.
Bırakın, bırakın be!
Evlat sen bir fevkaladesin. Serserilik tornadan çıkalı, senin gibi afillisi icat edildiyse, şaraba hasret öleyim.
Allah korusun hocam.
Argodan kumara kadar ne öğrettimse fazlasıyla hazmettin.
Sayende baba.
Ama bir şey var ki yaya kalırsın. Ha, o da içki.
Hırslıyım baba, onu da geçerim.
<laughs> Var mısın iddiaya?
Varım.
Hadi.
Buyur öyleyse. Kaldır şunu be, dibi göründü, kaldır! Kaldır, ne bu? Ha, koy şunu, kuzu kuzu!
Sekizinci fıçı oldu Hıfzı Baba, abime bir şey olursa karışmam.
Sen karışma, olmaz bir şey!
Hadi, Hıfzı baba ya, hadi ya, hadi.
Hu! Hop! <laughs> İstersen vazgeç evlat, <laughs> çatlarsan yazık olur emeklere ha!
Ya istiklal ya ölüm!
Hoppa! Hop! Bak şimdi, şimdi bak! <laughs>
Yavaş yavaş ya.
0-0 berabere kaldılar. <laughs>
Ne?